Biz.
Doğru söylüyorum Eylem teyze. Doğru söylüyor.
Siz de isterseniz tarlalarda çalışabileceksiniz. Çalışanlara emeğinin karşılığı verilecek.
Toprakların tapusunu aldın diye bizim de tapumuzu almadın ya.
Şartlarıma uymayan, istemeyen gidebilir.
Ne oluyor ana?
Topraklarımızın yeni sahibi bu soykaymış. Bahçelerimizi alıp ırgat edecekmiş tarlalarında.
Size yarına kadar mühlet. Düşünün, taşının, kararınızı verin. İster kalır çalışırsınız, isterseniz gidersiniz. Bunu böyle belleyin.
Doğrusu size hayran olmamak elde değil Serap Hanım. Köylüler karşısında gösterdiğiniz dirayet takdire şayandı. Başka biri olsa bir geri adım atıp köylüyle hemen anlaşmaya kalkardı. Bugün sizin gücünüze bir kez daha hayran kaldım.
İltifatınız için teşekkür ederim Orhan Bey. Ama bu iş sandığımdan daha zor olacak, belli oldu.
Endişelenmeyin. Siz geri adım atmadıkça köylünün eli kolu kanuni açıdan bağlı. Hiçbir şey yapamazlar.
Kemal'in annesi çok inatçıdır. Baksanıza, köyün meydanında nasıl herkesi de arkasına aldı.
Eninde sonunda yaşlı bir kadın. Bize ne kadar zararı dokunabilir ki?
Ciğerinin sapından vurulasıca. Yaşları kara gelesice. Nasıl bize çıkın gidin der o? Buradan ancak ölüm çıkar. Hiçbir yere gitmem. Bu topraklar bizim. O soysuza bırakmam.
Bu topraklar senin Meryem teyze. Elbette çıkmayacaksın. Serap Hanım vaktiyle kocasının bize ettiğini etmeye çalışıyor. Ama kocası kadar kuvvetli değil.
Değil, değil ama nasıl esti gürledi meydanda?
Esip gürlemeyle olmaz bu işler. O da bizim kim olduğumuzu öğrenecek vakti zamanıyla.
Peki şimdi ne yapacağız? Elimizden ne gelir ki?
Ne mi yapacağız? Savaşacağız. Direneceğiz. Biz direnirsek kolu kanadı kırılır. Hem ersiz kadın başına nereye kadar baş edebilir ki bizle?
Durun hele. Bir hal çaresi buluruz elbet.
Oğlum, sen herkesten iyi bilirsin o soykanın ne hadsiz olduğunu. Ne hal çaresi bulunacak ki?
Halideciğim, habersiz geldim. Kusura bakma.
Ne demek, hoş geldin. Buyur.
Ah, hoş bulduk.
Seher, sen iyi misin?
Demek moralsiz olduğum o kadar anlaşılıyor ha?
Yani.
Orhan'la ben boşanıyoruz Halide.
Aa, boşanıyor musunuz? Ama neden?
Diyelim ki anlaşmaya yanaşmadılar. İşçin olmayacağız, topraktan da çıkmıyoruz dediler. O vakit ne yapacağız?
Bu mesele için endişelenmenize gerek yok. O durumda jandarma devreye girer. Önce isyan ederler, karşı çıkarlar ama sonunda mecbur kalırlar. Merak etmeyin.
Bu arada yarın akşam çiftlikte bir davet vermeye karar verdim. Doğum günüm vesilesiyle.
Öyle mi? Demek doğum gününüz.
Aslında Serap adını alışımın ilk yıl dönümü. Ama benim için doğum günümden daha kıymetli bir gün.
Anlıyorum.
Eşinizle birlikte gelirseniz çok sevinirim.
Ben gelmeyi çok isterim tabii ama Seher gelemez. Biz boşanıyoruz.
Neden? Ay, kusura bakmayın. Bu durum beni alakadar etmez tabii.
Aslında bu sizi de alakadar ediyor. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Orhan'ın sana böyle bir şey yapabileceğine ihtimal vermezdim.
Değil mi? Tuhaf. Sen onca yıl benim gibi bir kadınla evli kaldıktan sonra git... basit kenar mahalle dilberi Serap'a tutul.
Seher, sana bir şey soracağım. Orhan bu durumu sana nasıl açıkladı? Yoksa sen başka bir şekilde mi öğrendin?
Aslına bakarsan Orhan bu konuda açık bir itirafta bulunmadı. Ama ben bunun şüphesine bile tahammül edemem. O yüzden Orhan'dan derhal boşanmaya karar verdim.
Seher, bir şüphe uğruna evliliğini bitirmen doğru mu sence? Bütün bunlar senin kuruntunsa?
Halideciğim, insan kocasının gözüne baktığı zaman başka bir kadın olup olmadığını anlayabilir.
Sen olsan kocanın aklında başka bir kadın varken onunla hala evli kalabilir miydin?
Haklısın. Beni mazur görün ama boşanmanızın benimle ne gibi bir alakası var anlayamadım.
Size karşı olan hislerimi Seher'den daha fazla saklayamadım. İnanın, duygularımı bastırmak için çok, çok çabaladım ama beceremedim. Ben size aşık oldum. Serap,
Ama Orhan Bey ben...
hiç, hiç, hiçbir şey söylemenize gerek yok. Çok şaşırdınız biliyorum. Zaten aşkıma karşılık vermenizi de beklemiyorum sizden.
Böyle bir şey kesinlikle olamaz zaten. E, kusura bakmayın, ben size boşuna umut vermek istemem.
Affedersiniz ama yanınızda olabilmekten daha büyük bir umut yok benim için. Sadece buna izin vermeniz, dostluğunuzdan mahrum bırakmamanız benim için kafi. Umarım çok şey istemiyorumdur sizden.
Bence bu konuşmayı hiç olmamış varsayalım. Benim yüzümden boşanmanızı falan istemem.
Aslına bakarsanız Seher'le olan evliliğimiz uzun yıllar önce bitti. Sadece kızımız için beraberliğimiz devam ediyordu. Sevgi, aşk, bunlar benim için sadece mazide kalan şeyler. Ancak sizi tanıdıktan sonra duyduğum heyecan artık bu evliliği devam ettiremeyeceğimi görmeme neden oldu.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.